Herkese merhaba. Adım Hakan Onursal. Birinci videomu izleyenler bu videonun da konusunu üç aşağı beş yukarı tahmin edeceklerdir. Konumuz ve konuğumuz Yunus Emre Sekeroz. Diğer namıyla dolandırıcı, sahtekar, hırsız, insan kaçakçısı, tehditkar, evrakta sahtecilik yapan bir şahıs. Yunus Emre Sekeroz. Şu anda Türkiye'de bulunmakta ve yeni avlarının peşinde dolanmaktadır. Duydum ki bu iki yüz bin dolarlık şeker kiosku işini Türkiye'de birilerine pazarlamak için e, koşturuyor. Tabii müthiş bir iş adamı. Evler, arsalar, daireler kendisine, dükkanlar kendisine teklif ediliyor. Bunlar veriliyor. Ama inanın ki, inanın ki çok değil yani altı ay veriyorum hepinize. altı ay sonra bu adamın gerçek yüzünü görüp vah biz ne yaptık diye dövüneceksiniz. Ayrıca buna destek olan İstanbul'da birkaç reklam ajansı, internet hizmetlerini sağlayan birileri ve buna da yardım ve yataklık yapıyor. E tabi bu burada kalmayacak. Şu anda dolandırdığı, daha doğrusu iş sattığı, iş sattığı ama bunların birkaçının durumdan rahatsız olduklarını duyuyorum ve yavaş yavaş kıpırdanmalar başladığını da biliyorum. Yani benim birinci videomdaki anlattığım gibi ilk başta her şey güllük gülistanlık, fakat daha sonra iş çok değişik olacak. Hepiniz dolandırılacaksınız. Bu adama inanıp peşinden gidenler hepiniz dolandırılacaksınız. Bundan yaklaşık yirmi yirmi beş gün kadar önce videosunu, daha doğrusu YouTuber adı altında etrafta dolaşan, Amerika'da yaşadığını tahmin ettiğim bir şahsa bir video çektirip kendi reklam ve pazarlamasını yapmış. Bu video oldukça yüksek miktarda izlenmiş. Neredeyse altmış beş bin kişi izlemiş. Güzel bir rakam. Bunlardan zaten altmış beşini yakalasa bu adam, altmış beş bin kişiden altmış beşini yakalasa ikişer yüz bin dolardan siz artık çarpmasını yapın, ne kadar para ettiğini görün. Bu adam sizden ikişer yüz bin dolar aldığı takdirde zaten ortadan kaybolup gidecektir. Gelelim videosunu çektirdiği, ismi Ilkay Zaman olan YouTube'da birçok videolar çekip insanlara faydalı bilgiler verdiğini düşünen arkadaşa. Duydum ki bu videoyu çekmek için yirmi beş bin dolar almış.
yirmi beş bin dolar. Bu on sekiz dakikalık videoyu çekip YouTube'da yayınlamak için yirmi beş bin dolar ve bedavadan da bir kiosk yeri, şeker kiosk yeri. Güzel ticaret. Böyle sahtekarları, böyle dolandırıcıları, böyle hırsızları reklam edip, onlara yardım ve yataklık edip, üzerinde para almak, herkesin ne diyelim kişiliğine ait bir şey. Ben önce bu adamın, Yunus Emre Şekeröz'ün bu Ilkay Zaman isimli YouTube video çekicisi tarafından kim olduğunu bilmediğini düşünüyordum. Ama öğrendim ki Ilkay Zaman bu adamın videolarını çekmek için, YouTube'a koymak için yirmi beş bin dolar almış. Bu videoları izleyenler benden daha iyi biliyorlar. Bizim jenerasyon olarak bu video işlerinden, YouTube işlerinden biraz e, geri olduğumuz malumunuz. Fakat adamın çok fazla miktarda takipçisi var. bir milyon takipçisi olsa, her bir kişi beş kişiye söylese beş milyon kişiye ulaşır. Bunlardan dediğim gibi altmış beş tanesine bu adam ulaşsa ve ikna etmiş olsa ikişer yüz bin dolardan siz düşünün parayı. Ve bu adam beş bin dolara mal ettiği bu kioskları size tanesini yüz bin dolara satmakta. Ayrıca İstanbul'da, Türkiye'de bu kioskları yaptırdığı kişiye de parasını ödememiş. Ayrıca burada şekerleri temin ettiği, tedarik ettiği toptancıya da parasını ödemiyor. Yani <clears throat> Afyon'da yaptığı soğuk hava depoları yatırımı biter bitmez buradan kaçıp gidecektir. Zaten burada durması mümkün değil. Çok kuvvetli bir ekiple onu takip ediyoruz. İnceliyoruz. Polisle, avukatlarla, hukuklarla çok yakında ensesinde olacağız. Hangi eyalette, kimin evinde olursa olsun. Yeğeni Özgür Uğur'la beraber. Tekrar ediyorum. Yeğeni hırsız Özgür Uğur'la beraber. İkisini birden kıskıvrak yakalayıp gereğini yapacağız. Gereği yapılacak daha doğrusu. Amerikan hukuk sistemi tarafından gereği yapılacak. Yanlış anlaşılmasın. Biz e, Böyle e, sopayla, dayakla e, Yunus'un yaptığı gibi e, adam döven, adam kaçıran kişiler değiliz. Yakında bunların hepsini göreceksiniz. Türkiye'de bu videonun yayınlanmasından sonra, daha doğrusu Ilkay Zaman isimli YouTube çeken kişinin videosunun yayınlanmasından sonra çok talep olduğunu, İstanbul'daki Amerika Rehberi isimli o dandik, çakma, sahte internet sitesinde yöneten kişilere çok müracaatların olduğunu biliyorum. İnşallah onlardan birkaç tanesine bu videom ulaşır, benim sesim ulaşır ve bir kez daha ne yaptıklarını, nereye gittiklerini, sonuçların ne olabileceğini düşünürler. En azından burada bu işe başlamış olan, bu işe burada başlamış olan yaklaşık yirmi kişi, yirmi onların deyimiyle yatırımcı ile teker teker detaylarını konuşarak işlerin ne olduğunu, küçücük bile bir şüpheleri varsa onları öğrenmek isterler. Benim söyleyeceklerim şu anda bu kadar. Ümit ederim Yunus Emre Sekeroz isimli sahtekar, dolandırıcı ve hırsızın peşine kimse takılmaz, kimse zarar görmez. Benim tek dileğim bu adamın peşine takılmamanız. Cebinizdeki para cebinizde kalsın. Eğer para rahatsız ediyorsa tek başınıza atlayın gelin Amerika'ya. Amerika'da yapılacak iki yüz bin dolar o kadar çok şey var ki. O kadar çok şey var ki. Yunus'a filan da o cahile de ihtiyacınız yok. O cahil, sahtekar üçkağıtçıya da ihtiyacınız yok. Kalın sağlıcakla. Hepinize saygılar sunuyorum.